Tevbe Suresi. Şeytan Allah'a sığınırım. Andolsun daha önce onlar fitne aramışlardı. Bir kısım insanlar hep fitne ararlar. Hep kepazelik. Durur durur. Bir rezillik. Yani sevgiyi aramaz, barışı aramaz, kardeşliği aramaz ama fitne oldun mu baş açık gider. Mesela kavga, iki kişinin arasını açma, ahlaksızlık yapmak, oyun oynamak, tuzak kurmak, öyle tipler vardır. Mayası oradan gider. Ve sana karşı bir takım işler çevirmişlerdi. Yani tuzak tarzı oyunlar. Peygamber Efendimiz'e yönelik, Mehdi'ye yönelik de bu tip olaylar olacaktı. Bak sana karşı bir takım işler çevirmişlerdi. Sonunda onlar istemedikleri halde, Mehdi'nin çıkmasını istemedikleri halde, İsa Mesih'in inmesini istemedikleri halde, Hak geldi, Mehdi geldi, İsa Mesih geldi. Ve Allah'ın emri ortaya çıkıp üstünlük sağladı. Allah'ın emrine dünya hakimiyeti, İttihat İslam. Allah'ın emri ortaya çıkıp üstünlük sağladı. Ebced'i iki bin yirmi beş tarihini veriyor. Net dünya hakimiyeti inşallah.
Maşallah.
Bak Allah'ın emri ortaya çıkıp, Allah'ın emri ortaya çıkıp, yani görünür hale gelip ortaya çıkıp üstünlük sağladı. Hakim oldu. Diğer güçleri etkisiz hale getirdi. Tam Mehdi'yi anlatan bir ayet. Peygamber Efendimiz'e bakmakla beraber ahir zamana çok güçlü bakıyor. elli ikinci ayet Tevbe Suresi de ki, şeytan Allah'a sığınıyorum. Siz bizim için iki güzellikten, şehitlik veya zaferden birinin dışında başkasını mı bekliyorsunuz? Oysa biz de Allah'ın ya kendi katına veya bizim elimizde size azap dokunduracağını bekliyoruz. Mesela Allah depremle azap verebiliyor. Savaşlarla azap verebiliyor, değil mi? Öyleyse siz bekleye durun, kuşkusuz biz de e, sizlerle birlikte bekleyenleriz. Her türlü zalime bir yara dokunuyor dünyada. Ahirete daha da şiddetlisidir tabii inşallah. Evet. Sana bir iyilik dokunursa on, bu onları fenalaştırır diyor Allah. Neşe, sevinç, iyilik, güzellik, her türlü nimet. İşte güzel insanlar, güzel arabalar, güzel evler. Sana bir iyilik dokunursa bu onları fenalaştırır. Gençlik, sağlık, sıhhat hepsi. Bir musibet isabet edince ise, mesela farz edelim küfrün bir saldırısı, bir oyunu, bir tuzağı. Biz önceden tedbirimizi almıştık derler. Yani uzak durmuştuk, yaklaşmamıştık derler ve sevinç içinde dönüp giderler. Halbuki dönüp gittiği yer cehenneme doğru dönüp gidiyor. Haber yok.
Evet.
De ki Allah'ın bizim için yazdıkları dışında, şeytandan Allah'a sığınırım, elli birinci ayet, bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. Yani sadece kaderimizde olan şey olur. Ona da sevinçle karşılık veririz. İftiharla karşılık veririz. Her ne olursa olsun. Çünkü hepsi Allah'tan. Bak de ki Allah'ın bizim için yazdıkları dışında, kaderin dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. Hiçbir olay olmaz kaderin dışında. O bizim Mevlamızdır ve müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidirler. Mesela biz burada konuşuyoruz. Bu konuşmayı yaptık. Niye? Kaderimizde olanı yapıyoruz. Ama biz kendimiz isteyerek yapmışız gibi göstertiyor Allah. Halbuki daha annemden doğmadan ben bu konuşmayı yaptım, bitti. Fatih Sultan Mehmet devrinde Hazreti Musa denizi yarıldığı zaman da ben bu konuşmayı yapıyordum. Hazreti Adem'in çamuru hazırlanırken ben bu konuşmayı yapmıştım. Kader öyledir.